Koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Takvimler iki bin on dokuz yılının Aralık ayının son günlerini gösterdiğinde Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan şehrinden ilginç bir hastalık haberi geldi. Yüksek ateş ve solunum yetmezliği şikayeti ile hastaneye başvuran hasta sayısında artış görülmesi ve hastaneye başvuran hastalar arasında pnömoni vakalarında bir kümelenme olması doktorlarda bir şüphe uyandırmaya başladı. İlk hastalardan alınan örnekler bilinen birçok patojen için test edildi. Yapılan tetkikler ve ortaya çıkan bulgular neticesinde yarasa SARS-CoV virüsüne yüzde seksen beş oranında benzerlik gösteren yeni bir koronavirüs tanımlandı. Damlacık ve yakın temas ile bulaştığı tespit edilen virüs ilk başlarda çok korkutmasa da bulaş sayısının artması sonucunda bir Ocak iki bin yirmi tarihinde virüsün çıkış yeri olduğu düşünülen Wuhan'daki hayvan pazarı kapatıldı. Wuhan'daki hayvan pazarında ortaya çıkan kovid on dokuz, namı diğer koronavirüs yerinde durmadı tabii. Okyanusları ve çölleri aşarak adeta bir dünya turuna çıktı. Böylece kısa bir süre içerisinde neredeyse bütün kıtalara yayıldı. Mart ayından itibaren ülkemizde de görünmeye başlandı. Virüsü ciddiye alıp erken tedbir alan ülkelerde vaka sayısı daha az görülse de genel olarak her yere yayıldı ve yüz binlerce insanın hayatını kaybetmesine sebep oldu. Virüs birçok ülkede hedef gözetmeksizin kişi ayrımı yapmadan gezintisine devam etti. Koronavirüs dünya genelinde adeta bir korku imparatorluğu oluşturdu. Olağanüstü hal kararları alan ülkeler ordularını sokaklara döktü. Halkın sokaklarda dolaşması kısıtlandı. Uluslararası ve şehirler arası seyahatler ertelendi. Spor organizasyonlarından tutun da dünya siyasetinin önemli toplantılarının dahi iptal edildiği bir döneme girildi. Bunlar gibi alışık olmadığımız, hatta hayal bile edemediğimiz tedbirler neticesinde insanlar kapalı mekanlara, özellikle de evlerine mahkum olmuşlardı.
İnsanlığın var olduğu günden bu yana toplu ibadet ve tavafın durmadığı Kabe'de koronavirüsten payını aldı. Hac ve umre ibadeti gerçekleştirilemedi. Müslümanların beş vakit bir araya geldiği camiler cuma günleri dahil aylarca kapalı kaldı. En işlek caddeler, cıvıl cıvıl sokaklar, parklar, metropol şehirler ıssızlaştı. Kızıl Meydan, Times Meydanı, Taksim Meydanı gibi en meşhur ve insan kaynayan meydanları ölüm sessizliği bürüdü. Metropol şehirlerde sokaklar ve caddeler kuşlara, yaban geyiklerine, hatta kimi yerlerde ayılara, aslanlara kaldı. Birçok yerde insanlar olan biteni evlerinde televizyon ve internet ortamından takip etmeye çalışıyor. Dışarıya olan özlemlerini pencere kenarlarından ya da balkonlardan gidermeye çalışıyor. Bu kadarı da ancak filmlerde olur dediğimiz bu görüntülerin ürkütücü olduğu ayrı bir hakikat. Anlattıklarım keşke bir bilim kurgu filminin senaryosundan alıntı olsaydı. Ama maalesef bir yıldır hepimiz bu senaryonun başrol oyuncusu olarak yer alıyoruz. Evet, dünyayı kasıp kavuran koronavirüs bir yaşında. Tam bir yıldır dünya bu salgınla mücadele etmekte. Tabiri caizse bir yıldır kurbanlık koyun gibi acaba sıra bana ne zaman gelecek? Acaba bu illet sevdiklerimi benden ayıracak mı diye bekleyip duruyoruz. Peki koronavirüsün bir yıllık bilançosu ne? Gelin hep birlikte bakalım. Bir yıl içinde dünya genelinde yetmiş beş milyon insan bu hastalığa yakalandı. Hayatını kaybedenlerin sayısı ise yaklaşık iki milyona ulaşmış durumda. Gelelim ülkemize. Ülkemizde Mart ayında görülmeye başlayan bu hastalık şimdiye kadar iki milyona yakın insana bulaştı ve yaklaşık yirmi bin insanın vefatına sebep oldu. Ne yazık ki her geçen gün sayılar artmaya devam ediyor. Ölümün gerçekliği ve insanın acizliği hiç bu derece küresel bir boyuta ulaşmamıştı galiba. Ya da en azından biz şahit olmadık. Kendisini dünyanın efendisi sayan, her şeyi kendi aklıyla halledebileceğini düşünen insanın neredeyse nutku tutulmuş durumda. Her şeye kadir olan Allah, insanın acizliğini ve kendisine olan muhtaçlığını küresel bir olay üzerinden hepimize gösterdi. Birçok yönüyle ders çıkarılacak bir o kadar da korkunç bir dönemden geçiyoruz. Evet, koronavirüs bir yaşında.